Bir Müslüman asla Ramazan'ı uykuya mahkum etmez. Oruç tutuyoruz diye hayattan kopma adına bir şey yoktur bizde. Oruç tutuyoruz diye asli mükellefiyetlerimizi ortadan kaldıracak bir şeyimiz yok bizim. Hele hele ümmet bu haldeyken, her tarafta sıkıntı varken, ümmetin bu manada gözyaşları, imtihanları bu kadar ağırlaşmışken bir Müslümanın bu manada hele hele Ramazan gibi bir ayı uykuya, eğlenceye mahkum etmesi, mecbur etmesi Allah'ın çok da hoşlanacağı bir şey değildir. Ben buradan bu işi farklı bir açıdan yapmaya çalışan belediyelere, sivil toplum kuruluşlarına, cemaatlere, vakıflara da birkaç cümle söylemek istiyorum. Allah'tan korkun ne olur ve bu ibadet ayını, bu Kur'an ayını ve bu cihat ayını gölgede bırakacak başka şeyler yapmayın. Vallahi bunu yaparsanız belki sizin alkışlayanlarınız çok olur ama Allah'a bunun hesabını veremezsiniz. Başkaları bunu yapabilir ama sen eğer kendinin ehli iman olduğunu söylüyorsan bunu yapmaya hakkın yok. Ehli imanı bu tarz şeylerle meşgul ederek Allah'ın aslında istediği ve beklediği şeylerden koparamazsın.